Bugün akşam tavuk haşlama, ekmek ve mama arkadaşlar. Akşamları biraz fazla veriyoruz. Şükür iştahları yerinde. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bizim için bir beğeni, bir abone önemli arkadaşlar. Hepsi sırayla. Yemeklerini yiyecek, hepsini yemeğini vereceğiz. Bu da ateşimiz. Ateşimiz de artık işlerine girdi. Ve şişmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bakın karnına. Şükür öyle zayıf bir köpeğimiz yok. Desteklerinizi bekliyoruz bu ara. Bizim için bir beğeni, bir abone önemli arkadaşlar. Zeytin. Tarçın. Şu an ikisi var. Yavrumuz olarak. Arap kızımız büyük. Herkese hayırlı akşamlar.